Kanka sizin ne ara çıktın ya? Tubi sesim geliyor mu?
Açtın.
Kanka bitme olmamış daha beş dakika.
Kanka
Daha geçmesi lazım.
No.
daha geçmesi lazım.
Devam.
Oğlum konuşa konuşa geçittirim ben onu ya.
İyi hadi konuşak ne olacaksa.
Hava
Orada.
Kanka bugün güneşliydi hava ama soğuktu.
Kanka bugün güneşliydi hava ama soğuktu.
Karlar da eridi.
Karlar da eridi kardeş.
<laughs> Ya taklidi mi yapmış şerefsiz. Fucking party. Motherfucking party.
Biz takım adam nereden bulacağız Tubi?
Düşüneyim biraz.
Düşünün bakalım.
TikTok'tan.
Ya sokayım <laughs> sokturtma TikTok'una.
Ya çok
İyi.
Da çok adam oluyor P U B G oynayan.
Hala başım dönüyor ya.
Niye?
Ne bileyim ben bilmiyorum ki ya.
Deline misin? Kendini havaya at. Gerizekalı. Şöyle şöyle yap. Ha öyle çıtlat. Lan şöyle yap ellerini. Gerizekalı. Ha çıtladı bir şey. Oha Sude. Gel de kırayım belini gel. Döverim bak. Dövüşmesini izliyorum. Çok eğlenceli İsmail.
Helal.
Ya,
Kim yeniyor?
kim yeni?
Bu da şuna bir tane çarp hele.
Komik mi birader? Niye öyle gülüyorsun?
Niçin gülüyorum mal? Sen de böyle gülüyorsun bak. Hı. Kadir de öyle atıyor ya. Kadir şöyle atıyor. Kadir ayağa kalkıyor. Ne örsün bebe koca götünden ayağını mı kaldırabiliyor?
Neydi lan o? Fatma Nur muydu neydi? Fatma Nur mu?
Fatma Nur kim ya? Nisan.
Doma Nisanur.
Bir şarkı. Dombili diyor ya. Sen de dombili olursan görürsün. Yani zaten öylesin de İsmail çok dombili arkadaş.
Senin gibi mi?
Şimdi de şop var.
Lan yürü git.
Şopu da ben yaptım.
Helal.
Kandırma. Lan bu bu Özlem çok iyi P U B G oynayamıyor herhalde. K D'si düşükle K D'si benden kötü oynuyor herhalde.
Hangi özlem? He.
Onun ablası.
Senin maçlarına merak ediyorum. Kaç maçın var? Bir dakika bakayım.
Ne bileyim bak.
iki yüz kırk üç maçım var kanka.
O ne? Ne olmuş yani?
Benim.
Fucking Patty.
Siz çıktıktan sonra Emir'in hesaba geçtim ya.
Patty.
Rank kasayım dedim. Allah kahretsin eksi yedim.
Ne ya? Düştü Emrah.
Yok lan çok yargı dağıttım birader. İki defa birinci oldum ama atladığım gibi ölünce aldığım artılar bok yoluna gitti.
Ha. Ben eşli güzel oynuyorum lan.
Direkt çıktım kapattım.
Şöyle bir bakıyorum da.
Eşi de güzel oyun.
Ha doğru, mantıklı Emirhan. Al gerçek adamlar da geliyor bak. Bak. Bin. <gasps> Aa İsmail bir maç attım. Berkay'la sevgilim ben oynuyorduk.
Aynen.
Arkadaki ev var ya.
Katka. Katka. Gatka neresiydi lan?
Kırmızı Erencil'de mal.
Gatka.
He.
Al.
İsmail, mal mısın? Dalga <laughs> geçme benimle.
Bu yemin ediyorum unuttum ya Gatka. He tamam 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 hatırladım tamam.
Oradaki kırmızı bina var ya. Ay, çok taktiksel oynadı.
Aynen.
Berkay'la Ahmet öldü. Kaç kişi kaldı? Son dört kişi kaldı, tamam mı? Ondan sonra ikisi beni bastı. Birini bayılttım. Sonra biri de ar- binadan atladım. Onun arkasından dolandım. Onu bayılttım. Ondan sonra diğer yan evinde de mavi ev var ya, orada da balkondan kapının arkasından bakıyordu salak, kapıyı kırdım. Diğer son adam da beni M yirmi dört aldı. Üzüldüm, orada ağladım.
E sonucu söyle bana.
Sonuç öldüm yani, ikinci oldum ama güzel
E hmm.
oldu. Hatta bakayım
Aga
bugün
ne bileyim düş ya yoksa yargıda atırlar. Görmüyor musun bize gelen adamları?
gel. Ama biraz salaklar da ama yapacak bir şey yok. Bakayım her
Geçtim bakayım bakalım.